Geliyor mu 35 milyon?
Geldi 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 geldi. Geldi, geldi.
Oo.
Şimdi de normal Türk bayrağı olarak gözüküyorsun ya Batman. O nasıl oluyor?
Daha iyi işte. 35 milyon geldi abiler. Hadi hayırlı olsun.
Geldi geldi.
Hayırlı olsun.
Abi
Az önce
Gel Fatsalı sar beni.
Bet
Fatsalı sar beni. 35 milyonu sana vereyim gel.
Gel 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 gel.
Fatsal Fatsalı'ya ver git.
Zor oldu ama. Dur girme, kuyruğum çıkacak.
duvara ver.
Orada gümlersin, girme.
Yok la ben çıkacağım ya.
Aha Fatsalı girme dedim oraya.
Abi sen kimden bahsediyorsun?
35.
Ben küçüğüm ya. Sen nereden bahsediyorsun?
Şuna bir kafa atsana be.
Fatsalı var içimde.
Benim o ben.
Ne Fatsalısı abi?
Kaç tane Fatsalı var?
Arkadaş memleketin
Fatsalı Fasafiso. Fasafiso.
Fasafiso mu o? Aa, 5 saat yayın olunca Fatsalı'yı Fasafiso yerde edemiyorum.
Ben de diyorum ki bu adam beni nereden görüyor acaba diyorum.
Fatsalı da Fatsalı.
Nereden görüyor? Ağzına sakız etti Fatsalı'yı ya.
<laughs>
Bu nedir ya?
ne olsa Fatsal'dan biliyorsunuz ya.
Hiç sorma ya. Ne Fatsalı'ymış arkadaş.
Cüneyt sar beni abi.
Eyvallah arkadaşlar. Destek olan herkese
Evet.
Ay, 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 ay.
teşekkür ediyoruz.
Fatsali, Fatsali dedik dedik Fatsali.
Ekibin eline sağlık.
Fatsali ye de beni sar.
Cüneyt terse niye döndüm be?
Gel gel buraya gel. Burada çok mama var.
Fatsalı benim adım neydi hatırlıyor musun Fatsalı?
Serdar. Oy abiler elinize sağlık.
İyi geceler.
35 milyon.
<clears throat>
Burada salalım artık.
Sabahtan beri Cüneyt'ten çarpışmadık. Çarpışmadık.
Zirvede bırakalım. 5 saat nedir?
Fatsalı aç da şöyle bir.
Tamam.
Sardı mı lan bu bizi? Aha gümledi.
Neyi sarıyorsun sen ya? Kafa attım adamlara. Hep beni gaza getirdiler
Mama
Helal.
ya.
lazımsa yiyelim ya.
Helal. Yiyin mamayı abi. Ortalık mama doldu.
Ben
Mazarat.
Süleyman
Rekor tamam. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Mazarat. Batman.
Efendim abi.
Batman beni de ye Batman.
Yok abi seni yemeyeceğim. Ben Fatsalı'ya yem olacağım. Fatsalı sarsın mı?
Abi 7 milyon var bir yesene abi.
7 milyon mu?
İkinciyim şu an.
Neredesin?
40 milyon olur mu bu rekor? 40 milyon.
Ondayım abi. Ondayım. Fatsalı'nın altındayım.
Çekil Fatsalı. Fatsalı büyük bir iştahla beni sarıyor. Sardı mı Fatsalı?
yalnız harbi sarmışım.
Gel o zaman gel sar.
Dur dur bırak çıkıyorum bırak.
Çıkma çıkma gel.
Yok yok çıktım çıktım. Ha kuyruk açılıyor gel.
Salacağız abi. Rekoru 40 milyon yaparsak bir daha kıramayız.
4 milyon al bak. Kırarız kırarız.
Bir dahakine daha iştahlı kırarsın abi. Gel, gel,
Bu Türk kim burada?
7400 şu an.
Saldım saldım.
Eyvallah, teşekkürler Müjgan Okur.
Şu Türkiye'ye yem olmayalım
Beni
Harika bir yayın demiş.
ya.
gördün mü?
Zeki abi alkış atmış.
Gördüm abi.
İyi geceler Suat Reis. İyi geceler İbrahim Reis. Eyvallah, sağ olun.
Sen direkt Fatsalı'nın içinde açıl abi.
Kuyruğu çekiyorum.
Aynı çıkış yerinden.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Açmayla uğraşmayalım abi ya. Ben 5x bulursam sen direkt gümle girer yerim ben.
Aynen. Bekir rekoru sen başlattın ama çok uzadı.
Tamam toplanayım mı? Sar ben abi olmaz.
Çok uzadı yayın.
Sarabilirsin şu an. Morlu hariç.
5x bulalım girelim abi.
Eline sağlık Petbin demiş Halil abi, eyvallah.
Eyvallah.
<clears throat>
Herkes çıkacak galiba gümleyen gümleyen.
Aa, 10x var Batman. Batman Batman.
Nerede abi?
Altta abi altta gel, ben 10x'i sardım. 10x var alta gel abi, patlayan adamın oradan.
Tamam gümle abi sen de.
Alıyor mu?
Alıyorum alıyorum gümle. Tam sen gümledin kayboldu abi.
Eyvallah Oğuz Bağcı,
Hadi be.
Vallahi billahi.
Tayfur Can, eyvallah.
Tam gümledin kayboldu.
<laughs> Oyun bile bizi sevmiyor, görüyorsunuz bak.
Hop dedik. Fatsali gel bir kafa deneyelim. Aha Cüneyt. Cüneyt gel sana yem olacağım Cüneyt.
Cüneyt ol ya. Az önce Cüneyt'e ben kafa attım ya yanlışlıkla.
Cüneyt'te bayrak var, o büyüsün.
Aynen.
Bir 10x bulsun da öyle yem ol bari. Ya da 5.
Hiçbir şey vermedi ya.
Yok yok, başkasına mı ol? Ben devam edemem zaten.
Bir büyüdüğünü görelim ya.
Hiç kimse mama istemiyor ya.
Bana kimseye yar olmayan.
Sar.
Ne istiyorsun ya? Bana mı kafa atacaksın?
Bütün haritaya yer olalım o zaman.
Nerede lan?
Hadi bir de kafa atın o zaman sıraya bakan Batman'i kim patlatacak?
Hadi gel Fatsal.
Kafa serbest Batman'e. Hops dedik.
Hadi be.
Fatsal. Fatsal'dan başla Batman.
Emin
Gel Fatsal.
En acemisi o ya.
Korkmaz hoş geldin.
Evet.
Niye benden bana? Ne benim?
Gel Fatsalı, acemisin sen.
Yok bir şey yok, gel. İyi geceler Mazarat ailesi.
Adam adam tek attı ya la.
Nasılsınız? İyiyiz. Eyvallah Emin Reis. Hoş geldin. Patlattın mı?
Fatsalı 5 saattir yayındayım.
Oo.
Onun ayrını.
Hadi elinize sağlık cümleten ekibin.
35 milyon 597 bin 987. Öf, rekora bak.
Çek şeyde paylaşırsın resmi olarak.
Rekora bak. Bu bir daha biraz zor kırılır. Her şeye rağmen kırdık.
Uy.
10x'le bir yeseydin ne olurdu be Batman?
Kayısıya rağmen he.
Emeği geçenlerin eline sağlık.
10x'de yeseydik muhtemelen 40'ı bulurdu belki de.
Yeter.
Aynen.
Yani en azından bir 3 milyon verirdi sanki.
Rekor gelmiş. Evet abi, rekoru kırdık.
Ben de çıksam ne olur?
Hira Mira Kıvrakdal hoş geldin.
Evet, izleyen herkese teşekkür ediyoruz abiler. Öncelikle ekibin eline sağlık.
Oha. Hop dedik, niye kafa attın ya?
Yardım eden, destekte bulunan ekibe, herkese teşekkürler.
Herkese hayırlı geceler.
Eyvallah, cümleten hayırlı geceler ekip
Geceler.
Allah'a emanet.
arkadaşlarımıza. Ondan sonra bizi chatte izleyen, beğeni atan, takip atan,
İsmail Besıl hoş geldin.